Sayın Belediye Başkanlarım, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili misafirler ve değerli Uzunköprülüler. Bugün açılış töreninde sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli belediye başkanlarım, belediye meclis üyelerim, değerli muhtarlarım, İl Genel Meclisi üyelerim, değerli kadınlar, değerli Uzunköprülüler, öncelikle hepiniz Adalet Heykelimizin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bugün burada geçtiğimiz aylarda yakılan Adalet Anıtımızın yenisinin açılışını gerçekleştirmek için bulunuyoruz. Hepimizin bildiği gibi adalet, toplumumuzun en fazla ihtiyaç duyduğu kavramların başında geliyor. Toplumların temelini oluşturması gereken her türden haksızlığa karşı mücadelenin sembolü olan bu kutsal kavram, halkın umudu, zalimlerin en büyük korkusudur. Adaleti devletin ve yönetiminin en önemli parçası haline getirmeyen toplumlar bu yüzden yıkılmaya mahkumdur. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi adalet mülkün temelidir. O temel ki bizleri ayakta tutan, toplumsal iletişimin sağlıklı bir biçimde işlemesini sağlayan yüce bir temeldir. Ulu Önderimizin söylediği o söz bugün bize büyük bir uyarı niteliğindedir aslında. Adalete sahip çıkmayan, onun karanlık zihniyetler tarafından aşındırılmasına göz yuman, zalimin karşısında mazlumu savunmayan her toplum büyük bir yozlaşma ve bozulmayla karşı karşıya kalacaktır. Tıpkı Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun mücadelesinde olduğu gibi bizim mücadelemizde adaleti yeniden toplumumuzun bir parçası haline getirmek ve tüm gücümüz ile bu bozulmanın karşısında durmaktır. Biz halkımıza hizmet ederken, yeni hizmet ve projeler üretirken her zaman adaleti önceleyen bir yönetim anlayışından geliyoruz. Toplumumuzun her kesimine dokunmak, zor durumda olanın yanında olmak bizim en büyük önceliklerimizden biri. Şehrimizin sembol mekanlarından biri haline gelmiş olan Adalet Meydanımızda gerçekleştirilen bir saldırı ile Türkiye'nin gündemi olduk. Hürriyetin, adaletin, kardeşliğin ve özgürlüğün şehri olan Uzunköprümüze bu durum hiç ama hiç yakışmadı. Köklü bir adalet ve özgürlük geleneğine sahip olan aydın insanların şehri Uzunköprü'de Adalet Anıtı'nın alevler içerisindeki görüntüsü tüm ulusal medyada yer aldı.
Bu vahim durum sonucunda tüm gözler şehrimizin üzerine çevrilmişken yaptığımız açıklamalarla adalete olan inancımızı ve bağlılığımızı vurguladık. O gün gerçekleştirilen hain saldırı şehrimizin ve bizlerin adalete olan inancını asla değiştirmedi. Ve biz bu konuda asla tereddüt etmedik. Olayın yaşandığı ilk gün dediğimiz gibi yok edilen adalet anıtımızın yerine daha büyüğünü ve daha güzelini yerleştirdik. Adalet ve düzen tanrıçası Temis bizlere nasıl adil olmamız gerektiğini aslında çok net bir biçimde özetliyor. Gözlerinin bağlı olması tarafsızlığı, sol elindeki terazi eşitliği ve adil yargılamayı, sağ elindeki kılıç verilen cezaların caydırıcılığını ve gücünü, kitaplar ise kanunları temsil ediyor. Tanrıçanın ayakları altında bulunan yılan ise toplumdaki tüm kötülüklerin ayaklar altına alınmasını gösteriyor. Evet, adalet yalnızca anıtlar ile korunmaz. Adalet bir canlı gibi devlet ile toplum arasında yaşaması gereken bir kavramdır. Böylece adalet her bireyin yaşamına dokunabilir, geleceklerinin teminatı olabilir. Söylediği her söz ile halen önümüzü aydınlatan Ulu Önderimiz, bir hükümet ancak adalete dayanabilir. Bağımsızlık, gelecek, özgürlük, her şey adaletle vardır demiştir. Bu yüzden adalet ülkemizin her ferdi için hayati önem taşımaktadır. Evlatlarımızın gözlerine her baktığımızda onların geleceklerini aydınlatmak zorunda olduğumuzu ve bunun yalnızca adalet ile mümkün olacağını bilmemiz gerekiyor. Değerli dostlar, adalet anıtımıza yapılan bu hain saldırıyı bir kez daha kınıyor. Yeni anıtımızın hürriyetin, adaletin, eşitliğin, kardeşliğin, özgürlüğün şehri olan Uzunköprümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Az önce de söyledim, sosyal medya hesaplarımızda heykelin açılış tarihinin lansmanını yaptığımız paylaşımların altına hala tekrar yakacağını, adalet heykelini tekrar yakacağını söylüyor. Heykel burada. Biz elbette ki bir zarar görmesini istemeyiz ama bu şehrin emini olarak Uzunköprü'deki hiç kimsenin adalet duygusunun zedelenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. O nedenle ne yakmakla tükeniriz, ne saymakla ne kırılmakla tükeniriz. Biz buradayız. Adalet heykelimize tüm Uzunköprülerin sahip çıkacağına da inancım sonsuzdur. Hepinizi katılımınızı.
Hadi sağ olun.